Crazy Game'den herkese merhabalar, ben Emir. Evet, bugün sizlerle Among the Sleep'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık sanıyorsam. Annemizi kaydetmemiş galiba. Açtığımızda bir şey çıkmamıştı. Şu kapı kapanmıştı galiba. Açmış mıydım? She is not here. Ne oluyor ya? Ben burayı görmüştüm. Kapıyı birisi açtı arkadaşlar. Burası ne şimdi böyle? Dışarı mı çıkacağız? Aa, burası kutularla dolu. Demek ki buradan gidiyoruz. Açsam mı? Yok. İyi fikir olduğunu sanmıyorum. Şimdi buraya gelmiş miydik? Evet, buraya gelmiştik. Buraya gidip annemizin oraya gittik. Buradan sonra nereye gideceğiz? Orayı bir çözemedim. Şuraya mı gideceğiz? Buradan geldik. Ama nereden geldik ki? Kafam karıştı benim ya. Nereden gideceğiz ki? Nereden geldik? Hakikaten hiç bilmiyorum ya. Buradan mı geldik acaba? Dışarı mı çıkacağız? Şu sandalyeye dışarı çıkacağız galiba. Bakayım. Yok, çıkamıyoruz. Tamam. Şimdi buradan geldik galiba sanıyorsam. Burada bir şey kırılmıştı. Yok. Buradan gelmiştik ya. Evet, buradan gelmiştik. Buradan gitmiştik. Sonra buradan gittikten sonra şuradan bu ne şimdi? Ne be? Ay ayıcık. Ayıcık mezarlığı. Lan buradan gideceğiz yani. Ama buradan da ya yok. Artık çok kafam karıştı. Buradan gelmedik mi abi ya? Hatta sandalye çektik. Abi oha, yok artık. Yok artık. Yok artık. Abi ya ben çözemedim ya. Bulamıyorum. Bulamıyorum.
Buradan da gidemeyiz. Birkaç video izlemiştim ama demek ki tek bir şey yol var, o da burada. He, pardon, biz buradan gelmiştik değil mi? Oradan kaydetmemiştik sanıyorsam. Şimdi buzdolabı açık. FPS düştü biraz. Şimdi. <gasps> Allah! Allah! Ya abi ya. <laughs> Allah'ım ya, neden böyle şeyler yapıyorlar ya? Ay. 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 Ay abi kalbim duracak ya. Ah. Ah. Demek ki buradan gelmemişiz. Abi bak burada bir şey olursa vallahi döverim he. Oha. What? Wow, what's this about? Diyor ki şaşırmış. Burası neresi diyor bize. Sanıyorsam bir ayar kapısı gibi bir şeye benzettim. Can your desire okuyamadım. Bu ne? Bu ne şimdi? Bunu alacak mıyız? Aldık. Allah! Annemiz gitti. He, tap diyor. Şimdi bu annemizin madalyonu. Ama bunu nereye yerleştireceğiz? Şuraya mı? He, tamam, anladım. Buradan aşağıya gideceğiz. Taptan annemizin madalyonunu alıyoruz ve loading reason. Yok artık. Are you the one alright? Aa, şimdi. Aa, oyun kastı. Şimdi bebeğimizi alalım. Gel bakayım. Bebeğim. Ben geldim. Lan bebeğimi elime alamıyor muyum? Şimdi bununla... Hı, tamam. I will play house the what time. Şimdi buraya başka bir anıya geçiş yapacağız sanıyorsam. Açabiliyoruz mu?
Nereye gideceğiz? Abi ya nereye gideceğiz ya? Bizi kapıyı mı açacak? Ha, tamam, ayıcımızı oradan gönderdik şimdi. Annemizin madalyonunu nasıl koyacağız? Dur bakayım. Şunu açalım. Nasıl yap? Çeksene be. Hı. Tap. Oo. Şimdi bunu çevirelim. Look. Şu kapı açılacak sanıyorsam. Find open diyor. Mesela nasıl açacağız? Yok ya. Annemizin madalyonu burada. Lan açılmadı. Ha, oyun hatası mı oldu yoksa bu olması mı gerekirdi? Ayıcığımızı mı alacağız? Ama he. Ayıcığımızı mı alacağız şimdi? Elim, hadi gel Tedicik.
And the buton. Şimdi ona basacak. Ay mal ya. Neden basıyor ki? Doğru. Kapı açıldı. Şimdi ilk hayalim lan. Ha, gel ayıcım, seni alayım dur ilk baş. Aferin sana. Heh. Ayıcımızı alamıyoruz. Şimdi şuradan gideceğiz şu baykuşla. Heh. Yuppi! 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 Yuppi!